Yanlış hatırlamıyorum tabii iki bin altı yılında e, ben e, Augsburg'a davet edildim. Çok oranın e, o anki genel sekreteri Clement Lüx'le bir toplantı e, tertip ayarlandı. Davet edildim oraya ve ben e, oraya gittim. Gitmeden önce de çok enteresan. Bu, bu tarz şeyler belki de başka ülkede olmaz. İnsanlar bu tür şeylere çok şaşırıyorlar ama Türkiye'den bir üretici, şu anda eğitmenlik yapan bir arkadaşımız derneğimizi şikayet etmişti. Derneğimizi şikayet etmesindeki dernek sahte secere yapıyor e, olarak şikayet edilmişiz. Çünkü ilk zamanlarda biz artık U S F A L, yani U S F A'lı iletişime geçmeye başladığımız zaman e, orada, oradan hakemler gelmeye başladığı zaman ilk deneme emekli hakemler göndermişlerdi aslında bir tane baştan. Onlar da U S F A'lın logosunu kullanabileceğimizi bize söylemişlerdi. U S F A L logosunu tam kullanmaya başlamıştık ki şikayet edilmişiz. Ve oraya gittiğim zaman, hemen Lüks'e toplantıya başladığım zaman tabii bu konuyla ilgili çok tecrübeli bir isim olmasına rağmen adam